Arkadaşlar merhaba, Asistan Dedektör'den ben Ogün Pamir Yakıcı. Bugün size Golden Mask Pro 4WD cihazının derinlik testiyle alakalı 3 materyalle test yapacağız. Bu sefer bu cihazımızda ne yaptık? Ekrana da bir kamera bağladık. Ekrandaki ayarları rahatlıkla görebilirsiniz diyerekten. Onu da videonun sol üst köşesinde ya da sağ üst köşesine yerleştireceğiz. Oradan ayarları da net bir şekilde görebileceksiniz. Cihazımız Gold 24 inçlik başlıkla birlikte 9,5 inç başlık, pardon 9,5 inç 24'lük başlıkla bir cep testi yapacağız. Cihazımız Türkiye satış fiyatı 550 eurodur arkadaşlar. Ekrandaki ayarlarımıza gelecek olursak cihazımızın işte power yani hassasiyet ayarı, sol tarafta göreceksiniz bunları. Otomatik frekans ayarı, ayrım disk, ses açıp kapama, otomatik ayar, manuel ton, otomatik ton ayarı arkadaşlar. 18 kHz ve 8 kHz arasında çalışma yapar arkadaşlar. Biz 18 kHz'de denemeler yapacağız. Burada da ground balance ayarımız var arkadaşlar. Şimdi cihazımızı açalım. Sesini açıyoruz. Hassasiyetimiz buradan gördüğünüz gibi 9-9,5 arasında ayarladık. Ses frekansımız burada 3 seviyesinde. Otomatikte arıyorum. Burada ayrım diksim 2'de duruyor. Ground balance yapma gereği duymuyorum. Zeminim ona müsait arkadaşlar. Orta seviyede duruyorum. Hemen materyalleri bir göstertelim isterseniz. Bir yine 3,5 santimlik bir gümüşümüz var. 5'e 5 bir bakır plakamız, 10'a 10 bir bakır plakamız var. Lakin dediğim gibi cihazımızda 24 santimlik başlık var. Yorumları ona göre yapalım. 24 santimlik başlıktan vermiş olduğu performansın videosunu çekiyoruz sizlere şimdi. 10-10 bir bakır levhamız var. 5'e 5 bir bakır levhamız var. Bakır ipince bir levha bu arada. Bunlarla önce gümüşten başlayalım. 21 santimden ayarlarımı da görüyorsunuz ekranda. Ayarlarımız da sabit duruyor. Sesimiz sonuna kadar açık. <coughs> Burada denememizi yapalım. 21 santim koy abi. Çok rahat. Çek abi. Tamam, tekrar abi. Çok net. 25 santimi deneyelim.
Çok net. Çıkartalım. Bir daha. Çok iyi. 29 alacağız. Cihaz, bu arada derinlik videolarımız da bu videonun sonunda var arkadaşlar. Bütün hepsinin ölçümleri videonun sonuna koyuyoruz. Oradan izleyebilirsiniz. 29 santime lütfen. Dip noktadan alıyor ama net sinyal. Çıkart abi. Gördünüz. Dip noktadan aldı. 37 santimi bir deneyelim. 37 santimde yok arkadaşlar. Çok az. Çıkart abi. Çok az. Yani 35 santimde olsaydı belki 34'lerde falan görecekti arkadaşlar. 5'e 5 metalden başlayalım. Direkt 37 santimden başlayalım. Göstertelim. Ekranda ayarlarımız yine aynı. Görüyorsunuz sabit bir şekilde duruyor.
37.
37'den. Çok net. Çıkartabiliriz. Tamam. 42'ye alalım. Kaçtı orası?
42.
42. Alır mısın? Uç nokta diye tabir ettiğimiz noktadan alıyor. Bir daha koyalım. Evet. 42'den uç noktada alıyor arkadaşlar. 10-10'dan bir bakalım. 10-10 metal alalım lütfen.
Evet.
50 santimden başlayalım. Alıyor. Çıkartalım. Bir daha lütfen.
50'den alıyor. Bir yana geçelim.
56.
56'dan da alıyor. Çıkartalım. Çok güzel. Bir daha deneyelim. Çok güzel. Bir yana alalım. 60, 62 miydi?
64.
64'te deneyelim. 56'dan da güzel aldı. 64'te yok arkadaşlar. Ya çok az, dipten çok az. Yani 60'ta olsa belki alacaktı. 64'te yok. Cihazın görmüş olduğunuz performansı bu. Ama dediğim gibi 24'lük bir başlıktan sıkıştırılmış zorlu bir topraktı. Sıkıştırılmış toprakta 24'lük bir başlıktan vermiş olduğu performans bu. Bu cihaza sahip olmak istiyorsanız Asistan Dedektör web sitesine ulaşıp bizlerden alışveriş yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Asistan Dedektör'den ben Ogün Pamir Yakıcı. Bildiğiniz üzere dedektörlerin genel manada derinlikleri, ayrımlarıyla alakalı videolar çekeceğimizi söylemiştik ve bir test parkuru hazırlıyorduk. İki tane test parkurumuz var. Bir tanesi çok zorlu bir test parkur ki orada pulse cihazlar bile 90 santimden sonrası yok diyebiliriz. Yani çok derin cihazlarla alakalı orada testler ama VLF tarzı olan cihazlarımızı bu parkurda deneyeceğiz. Bu parkurumuz 21 santimden başlıyor arkadaşlar. Ortalama 96 santime kadar geliyor arkadaşlar. Santimler hepsi asılı, yazılı. Bunların hepsini bu videoyu bundan sonra testlerini yapacağımız her cihazların videolarının sonuna koyacağız. Sonunda bir bir görebilirsiniz arkadaşlar. Bunları yaparken uzun uğraşlar verdik arkadaşlar. Burada her bir metalimizin tespitleri şu orta kısımda olacak arkadaşlar. Çünkü birçok test parkuru yapan arkadaşlarda bu takım şeyler oluyor da işte yok hava alıyor dışarıda, işte cihazın bobini tutuyorsun, bobin yarısı dışarıda yarısı içeride falan böyle sallanıyor. Yani şu alanda yapılıyordu testler. Testler şu kısa alanda yapıldığı için haliyle bobin dışarıya çıkıyordu. Bobin ya da metal dışarıda falan bu takım farklı farklı algılar çıkıyordu bununla alakalı. Biz de bu algıların önüne geçebilmek için ne yaptık? İşte şu mesela göstereyim şurada derin Kaç santim? Ortalama 88 santim. Şöyle komple boydan göstertirsen 88 santimlik bir metal tutma aparatımız var. Biz bunlarda metalleri buraya sıkıştırıyoruz. Kimisini şey yapıyoruz. Buradan böyle komple takıyoruz. Bakın gördünüz. Sona kadar gitti. Yani neredeyse 70-75 santimini, yani şu alandan şöyle alacak olsak, şuradan alsam çıkartıp buraya koysam, yani neredeyse metalleri göreceğimiz oran, yani tespit yapacağımız, başlığı sallayacağımız nokta tam şu alan olacak arkadaşlar. Borularımız içeriye 70-80 santim kadar içeriye doğru devam ediyor ve bütün hepsi aynı arkadaşlar. Bunu şöyle görebilirsiniz zaten. Bir bir de göstereyim. Hepsi aynı. Hepsi arkaya kadar gidiyor arkadaşlar. Tespitleri yani ön taraftan yok önü geldi, arkası geldi falan. Hani bu takım söylemler olmayacak. Hepsi arkaya kadar gidecek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani ortalama 70-80 santim arkada başlayacak arkadaşlar. Bunları bu videoyu videonun sonuna koyacağız. Görüyorsunuz. 70-80 santim arka, yani şu hatta falan geliyor. Yani şu tam orta beyazdan çizdik ki noktası belli olsun diyerekten. Yani ortalama şuralara falan denk geliyor yerimiz arkadaşlar. Şimdi burada derinliklerimizin bir ölçülerini alalım. Göstereyim ben de size. Bu videoyu da video sonuna koyacağız. Şöyle yapalım. Buradan ölçüler alalım. Şurayı şöyle hatta şöyle yapalım. Şöyle şeylere yaklaştır abi iyicene. Görsün arkadaşlar. Şöyle hatta havadan tuttuğum zaman 21 santim. Yakınlaş görsün iyicene. Evet, 21 santime tekamül ediyor arkadaşlar. Bir alta gelim. Oraya, yani buraya cetvel koymadım. Havada kalıyor diye koymadım arkadaşlar. Bir yana gelelim. Yanda ölçümümüzü yapalım. Ortalama şöyle gördüğünüzde, bir dakika kaydırdık. Şöyle şunu bir dakika. Şöyle ama arka tarafı çöküyor bunun. Şöyle tutalım, çökmesin. Tamam ben hallederim. Çökmesin arka tarafı. Ağırlık kaç santim? 44 santim. Diyor elleme abi, bırak. Bırak. Bu 44 santim civarında. Biz kaç yazmışız buna? 45. Onu bir santim düzelteceğiz şimdi. Hatta videoyu kapatmadan. Kalem nerede abi? Versene kalemi. <coughs> 44 santim. Gördünüz. Bir yana gelelim. Çıkalım. Burası kaçmış. Şöyle. 29 santim. Tamam, altı da görsün. Biraz geniş görürse daha iyi olur abi. Biraz geniş geriden. Evet. 29 santim. Bir yana geliyoruz. Şurada. Şöyle yapalım. Buranın tam şu ucundan alacağım. Şöyle yaptık. Kaç santim? 25 santim. Bir yana gelelim. Yine uç kısımdan alalım. Şöyle yapalım. 37 santim. Bir yana gelelim. Şöyle. Buradan uçtan alamıyoruz. İçe gömülü. Cetvelimizi alalım. Şöyle yapalım. Neredeydi? Şurasıydı. Şöyle geldiği zaman şöyle dengeli olsun. 42 santim. Aşağıya çöktürmeyelim. 42 santim. Şeyler gözüküyor değil mi, yazılar net? Bir yana gelelim. Şöyle şuradan. 50 santim. Doğru mu? Şöyle bakayım. Bir dakika. Evet, 50 santim. Bir yana gelelim. Şuraya. Şöyle. Burada şey var hafif. Şöyle düzeltelim. Şöyle. Değdi. 56 hatta 56,5 santim. Bir yana gelelim. 64 santim. Bir yana gelelim. Şöyle çökmesin. 70 santim. Bir yana gelelim. Şöyle şunu çekelim.
Şöyle yamultmak da istemiyorum. Şöyle yapalım hatta. Şöyle. Böyle gördüğünüz, yani 96 santim şöyle tuttuğumuzda 96, 98 bu civarlarda arkadaşlar. Oynatmak da istemiyorum. Hafif bir engebem var tam şu üst kısımda. 96 santim. Burada tabi değişik değişik metallerin testlerini yapacağız arkadaşlar. Her şeyden ziyade <laughs> bir kıyaslama videoları olmayacak öncelikle. Yani her firmanın ürettiği cihaz kaliteli cihazlardır. Kendilerine göre emek vermişler, bir cihaz üretmişler arkadaşlar. Biz cihazların işte A firmanın malıyla B firmanın malı yarışı hangisi yener, böyle bir bizim politikamız yok. A firmanın malı neler yapıyor, B firmanın malı neler yapıyor, ayrı ayrı performanslar şeklinde videolar hazırlayacağız ve bütün cihazları yapacağız. Buna zaman ayırdıkça, yani bugüne kadar ne kadar cihaz varsa biz bunların hepsini hazırlayacağız. Hepsini yapacağız arkadaşlar. Parkurumuzu görüyorsunuz. Hazırladık. Bütün testlere başlamaya bugün itibariyle başlıyoruz. Bu videolarda kaydın en sonunda izleyeceksiniz. Görüşürüz inşallah.